Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, aile destek paketi ek elektrik ödemeleri eksik mi yattı? Biliyorsunuz şu anda elektrik ödemeleri yatmaya başladı. Yani e-devletinize baktığınızda elektrik ödemelerini görebiliyorsunuz. Peki eksik mi yattı? Yani normalde 216 lira yatması gerekirken yani yaklaşık bir 180 civarında bir rakam alıyorsunuz. Öyle yani sizlerin söylediği bilgi o şekilde. Evet, elektrik yardımı eksik yatmadı arkadaşlar. Neden eksik yatmadı? Hemen size onu anlatayım. Şimdi NTV'nin haberine göre biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duyurduğu %15'lik indirim var elektrikte ve bu normalde Nisan ayına ilişkin elektrik tarifelerine belirledi. Evet, şöyle anlatalım. Elektrikte tüm abone gruplarının 1 Nisan'dan itibaren geçerli olan tarifeleri belirlendi. Enerji Piyasa Denetleme Kurumu faaliyet bazlı nihai ve yeşil tarife tablolarını yayınladı. Buna göre tüm abone gruplarında %15 indirime gidildi. Evet, yani elektrikte %15 indirimden dolayı sizlere yapılan ödeme de %15 eksik yatırıldı arkadaşlar. Yani esasında eksik değil de yani elektrikte %15 indirim yapıldı. Size yapılan yardımdan da %15 düşüldü. Yani bunun hesabını ben kabaca bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi yani 32 lira gibi devlet indirim yapıyor. Yani sizlere yatan para da muhtemelen bu rakam arasında arkadaşlar. Hayırlısı olsun Allah'ın izniyle, yani elektrik ödemeleri yattı inşallah. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.